Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne Mutfağı'na ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tropikal bir meyve olan frenk inciri ile bir tatlı tarifi, daha doğrusu bir reçel hazırlayacağız. Bunun için frenk incirlerini temizleyerek başlıyorum. İlk kez temizleyecek olan arkadaşlarım için de fikir vermek istedim. Dikenli bir yapıya sahip olduğu için mutlaka elinize bu şekilde eldiven giyerek ya da az sonra göstereceğim yöntemle temizlemenizi tavsiye ederim. Eldivenle kolay bir şekilde soymaya başlıyorum. Bu şekilde temizlemiş oldum. Peki elinizde eldiven yoksa ne yapacağız? Bunun için de ikinci yöntemi göstermek istiyorum. Bir çatal ve bıçak yardımıyla yine bu uç kısımlarını kesiyorum. Bıçak ve çatalın yardımıyla birlikte döndüre döndüre temizleyeceğim. Bu biraz daha uğraştırıcı bir yöntem. O yüzden eldivenle temizlemenizi tavsiye ederim hepinize. Küçük bir tencerenin içerisine temizlemiş olduğum frenk yemişlerini doğruyorum. Çok fazla küçültmeden böyle irice doğramaya devam edelim. Gerçekten çok faydalı bir meyve. Şifa niyetine de olsa bulursanız frenk incirini mutlaka bu tarifi deneyin derim. Özellikle farklı tarifleri hazırlamayı sevenler bu tarif tam size göre. Doğrama işlemini tamamladıktan sonra yarım çay bardağından biraz daha fazla toz şeker ilave ediyorum. Bir çay bardağı da su gezdiriyorum. Hemen tenceremi ocağıma alıp reçelimi kaynatmaya başlıyorum. Şeker eridiğinde böyle karıştırıyorum. Fokurdamaya başladığı zaman çeyrek limonun suyunu dökelim. Yaklaşık 20 dakika sonra kıvam alacaktır. Ve frenk inciri reçelim tamamlanmış oldu bu şekilde. Biraz sonra tam kıvamını sizlerle paylaşacağım. Küçük bir kavanozun içerisinde muhafaza etmek için hemen dolduruyorum.
Eğer kış için saklamayı düşünürseniz kullanılmamış temiz bir kapakla kapatıp kavanozun vakumlanmasını sağlayın sıcak sıcak. Bu şekilde doldurduğum hemen kıvamını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yoğun kıvamlı, lezzetli frenk inciri, frenk yemişi reçelimiz tamamlanmış oldu. Çok farklı isimlerle biliniyor. Sizin oralarda ne deniliyor? Yorumlar kısmında bildirirseniz ben de sizlerden fikir edinmiş olurum. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.